Maalesef yılbaşı, yani Hazreti İsa Peygamber'in doğum günü Christmas adı verilen bir bayram olarak nitelendirilen Hristiyanların kutladığı bir bayram. Peki biz Müslümanlar neden bu yılbaşına bu kadar önem veriyoruz? Hiçbir Hristiyanın, hiçbir Hristiyanın evinin köşesine seccade serip namaz kıldığı görülmüş müdür? Görülmemiş. Hiçbir Yahudinin Kurban Bayramı zamanı evine, evinin önüne koç bağlayıp da Kurban Bayramı'nda onu kurban ettiği görülmüş müdür? Görülmemiş. Ve hiçbir ateistin Ramazan gününde oruç tuttuğu görülmüş bir şey midir? Hristiyanların bayramını kutlayan Müslümanlara ne oluyor? Bize ne? Onlar bizim bayramlarımızı kutlamıyorlar. Onlar bizim oruç günlerimizi oruç tutmuyorlar. Yeni yılınız kutlu olsun diyen diyor kafir olmaz ama haram işlemiş olur.